Kırmızı erikten erik suyu ve erik marmelatı yaptım. Ee, birazını şekerli, birazını şekersiz yaptım.
Kışlık yaptım e, erik suyunu. Bunlar e, yoğun olduğu için biraz sulandırmak gerekiyor. Yeteri kadar su koyup isterseniz içerisine şeker ekleyebilirsiniz. İsterseniz de şekersiz içebilirsiniz. E, şu şekilde. Evet arkadaşlar. Böyle kışın, yazın ne zaman isterseniz içebilirsiniz. Afiyet olsun diyorum. Yaz mevsimi geldi. Erikler oluştu. Tam da zamanı. Şimdi bu eriklerden ben marmelat yapacağım. Çok kolay, pratik bir marmelat. Şöyle tencereme alıyorum. Erikleri yıkadım güzelce. Çekirdeklerini çıkaramıyorum çünkü sert e, bunlar. Kayısı gibi değil. Hepsini tencereye boşaltıyorum şöyle. Tenceremin içerisine bir çay bardağı kadar su koydum. Suyu niye koydum? Tenceremin dibine yapışmasın diye erikler. Bunu da ocağa koyacağım. Kısık ateşte yavaş yavaş pişecek. Erikleri ocağa koydum. Bu şekilde kaynıyor. Altını kısıyorum. Ağzını kapatıyorum ve pişmeye devam ediyor. Bir on beş yirmi dakika pişireceğim bunu. Bakın nasıl sulanmış. Suyu çıkmış. Şöyle biraz karıştıralım. Eriklere bakıyorum. Evet, yeterli. Bu kadar piştiği yeter. Ezilmeye başlamış zaten. Şimdi bunu süzgeçten geçireceğim. Çünkü kabukları da var. Şimdi süzgeçten geçireceğim bunu. Şöyle bir boş kase alıyorum. Üzerine de böyle delikli bir süzgeç koyuyorum. Pişirdiğim erikleri buraya boşaltıyorum. Yavaş yavaş boşalt, etrafa sıçramasın arkadaşlar. Çok sıçrıyor çünkü. Şöyle yavaş yavaş koyalım. Ee, tekrar aynı tencerede pişirebilirsiniz.
Şöyle karıştıra karıştıra alta geçmesini sağlıyoruz bunu.
Bu marmelatım şekersiz oldu. Bir de devamında şekerlisini yaptım. Ee, bir de kışlık e, meyve suyu yaptım. Onlara da bir göz atın. Ee, aynı bu şekilde kaynattım. Süzgeçten geçirdim ve meyve suyu yaptım. Ee, devamında onu da izleyin lütfen.
Evet arkadaşlar, bakın sadece kabuklar, hatta kabukları bile geçti, ezildi. Çekirdekler kaldı. Birazcık daha bunun hepsini geçiriyorum ve böyle. Bu e, süzgeci şöyle tenceremizin üzerine bir vuralım şöyle hızlı hızlı. Bakın erikler içine döküldü. Tamamen çekirdek kaldı. Şimdi bu çekirdeği çöpe atacağım. Şöyle tenceremin ağzını temizliyorum bu şekilde. Pişerken çünkü yanar buralar temizlemezseniz eğer. Şimdi yaptığım marmelatı tekrardan tencereye boşaltıyorum. Şöyle sıyıralım. Şimdi bunu tekrar ocağa koyup biraz daha suyunu uçuracağım. Bu aşamada marmelatın başından ayrılmayın arkadaşlar. Hemencecik yapışır, yanar. O yüzden böyle çok fazla da altını açmayın, patlayıp etrafını kirletir. Bunu birazcık kısalım altını. Orta ateşte. Böyle yavaş yavaş karıştıralım. Hiç şeker koymadım bunun içerisine. Bir on dakika kadar pişirsek yetecek bu. Çok fazla patlayıp etrafa sıçrıyor. Ee, yanmayın, dikkatli olun. O yüzden altını yarım yapın.
Kışlık koymak için arkadaşlar, e, marmelatınızı eğer kışta saklamak istiyorsanız böyle sıcakken, kaynıyorken şöyle temiz bir kavanoza boşaltalım. E, bu kadar pişme yeter. on dakika oldu pişiyor. Kıvamını da size göstereceğim. Şöyle bakın. Bu soğuyunca biraz daha sertleşecek. Reçel kıvamında olacak. Şimdi bunu kavanoza boşaltıyorum. Şöyle kavanozumu koydum. Kavanozu doldurdum. Ağzının etrafı zaten temiz, hiçbir şey bulaşmadı. E, temiz kapağımı da kapatıyorum. Sıkıca kapatıyorum ve ters çeviriyorum. Böyle bir yerde üzerine bez örtüp e, bir gün bekleyecek burada. Bir gün sonra kapak vakumlanacak. Kapağımız vakumlanınca depoya kaldırabiliriz.
Bu marmelatıma da şeker ekleyeceğim biraz. Aynı şekilde ezdim. Bunu da bunu şekerli yapacağım şimdi. Bu aşamada bir bardak, bir su bardağı şeker ekleyeceğim. Bu da yine çok fazla şekerli değil, orta şekerli, orta karar olacak. Aşırı şekerli yapmayın arkadaşlar reçeller, reçellerinizi. Bu da orta kararda olacak. Aşırı şekerli olmayacak bu reçelde. Biraz kaynayacak. Yine bir on beş yirmi dakika kadar kaynatacağım. Biraz koyulaşsın. Şeker koyduğum için şu anda koyuluğu gitti. Karıştıra karıştıra pişireceğim yine. Koyulaşacak. yirmi dakika sonra altını kapatacağım. E, bunu da yine şişelere koyacağım. Kışlık konserve olacak bu. Konserve şeklinde yani. Ne bozulma ne küflenme, hiçbir şey olmuyor. Erik marmelatım pişti şu anda. Şişelere girmeye hazır.
Kıvamını göstereceğim size. Böyle akışkan bir kıvam. Ama bu buzdolabına girdiğinde daha sertleşecek, koyulaşacak soğuyunca. Bu kıvam yeterli. Şimdi ben bunu, bu şekerli olan, daha önceki yaptığım şekersiz olandı. Bir de burada erik suyu olarak, sadece meyve suyu olarak tüketeceğim var. Onu da göstereceğim. Şimdi bunu şişelere koy, koyacağım. Altını kısıyorum. Şöyle bir tane kavanoz alıyorum şişe. Ve ben bunu şişeye dolduracağım. Sıcak sıcak dolduracağım. Ağızlarını sıkı sıkı kapatacağım. Kavanozların ağızlarını temizliyoruz. Bu şekilde siliyoruz. Kapaklarını, onları da yıkadım, kuruladım. Ağzına kapatıp sıkıştırıp ters çevireceğiz.
Bu kazanda olan erik püresini de meyve suyu yapacağım. Onun için şöyle blender'ı koyacağım ve blenderla bir güzel ezeceğim bunu. Bunu da yine süzdüm. Ee, ama blenderla ezmek istiyorum. İnce süzgeçten geçirmek istemiyorum. Posaları da ezilsin istiyorum. Şimdi hazırlamış olduğum bu e, meyve konsantresini, erik konsantresini şişelere dolduracağım. Yaz, kış hangi mevsimde isterseniz, ister şeker koyarak, ister şeker katmayarak e, tüketebilirsiniz.
Şimdi erik konsantresini dolduracağım şişelere. Ağzını kapatacağım. Yine konserve şeklinde.
Şu üçü marmelat. Ee, şunlar konsantre meyve suyu. Kışlıklarım hazır. Kırmızı erikten yaptım bunları. Mürdüm eri değil arkadaşlar, yuvarlak eriklerden yaptım. Şimdi bunların üzerlerini örteceğim. Şöyle örtüyle örteceğim sabaha kadar. Burada duracaklar. Akşam yaptım ben bunları. Şöyle iyice kapatacağım. Sabaha kadar böyle bekleyecekler. Sonra bunları kilere kaldıracağım. Bir gece beklettiğim meyve sularım ve reçellerim hazır. Şimdi şöyle bir bakayım. Şu kapağına bakacaksınız. Böyle basıksa ve şöyle tutun. Eğer ki sızmıyorsa bu tamamdır. Kapak vakumlanmış, tutmuş. Bu meyve suyu. Bunlarsa reçeller. Erik marmelatı. Bunları şimdi kilere kaldıracağım arkadaşlar. Kışlık yaptığım e, erik suyunu. Bunlar e, yoğun olduğu için biraz sulandırmak gerekiyor. Yeteri kadar su koyup isterseniz içerisine şeker ekleyebilirsiniz. İsterseniz de şekersiz içebilirsiniz. E, şu şekilde. Evet arkadaşlar. Böyle kışın, yazın ne zaman isterseniz içebilirsiniz. Afiyet olsun diyorum.